Anne, evladı için titreyen bir kalp, endişe dolu bir çift yaşlı göz ve sadece sevgi demektir. Hem de en saf sevgi. Karşılık beklemeden, yaptığı onca fedakarlığı dile getirmeden sunulan bir sevgi. Üzerimizde en çok hakkı olan, ne yaparsak yapalım, hakkını asla ödeyemeyeceğimiz bir sevgilidir anne. Dünyaya geldiğimizde kokusunu ilk duyduğumuz, ilk kucaklaştığımız insandır. İlk arkadaşımız, zor günlerimizde ilk sığınağımız ve ilk sırdaşımızdır. Hasta olduğumuzda başımızda bekleyen, elimize iğne batsa canı yanan, sınavlarımız için sabahladığımızda yan odada dua eden, askere gittiğimizde arkamızdan hüzünlenen, yemeyip yediren, giymeyip giydiren odur. Yeryüzündeki en büyük tutku bir annenin evladına duyduğu sevgidir. Anneler sevgiye, saygıya layık en yüce varlıklardır. Onları sadece anneler gününde değil, her vesileyle anıp sevmeli ve değer vermeliyiz. Ne mutlu annelerine hak ettiği değeri verene, annesinin hayır dualarını alana. Tüm annelerin Anneler Günü'nü yürekten kutluyorum.